Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe ve
Giresun.
Giresunspor.
Spor maçımız var arkadaşlar. Evet anne, fikrini alayım.
Önce fikrimden önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Abone olmayı unutmayınız.
Havalar çok güzel, çok güzel bir günün ardında Fener'in maçı için tepkiye oturduk. Kanalımıza abone olup izlerseniz çok mutlu oluruz. Umarım Giresunspor bu maçı alır.
Unutmaz.
Bu maçı çatır çatır alır.
Daha başlayalım. <clears throat>
Almaz.
Üçüncü ne haber?
Fenerbahçe. <clears throat> Fenerbahçe maç eksiğiyle şu an 3. sıraya düşse de bugün 4 farklı galip gelirse 1. sıraya yükseliyor. Galatasaray'ın yarın maçı var. Ondan önce 1. sıraya yükselirsek çok güzel olacak bence.
Daha çok beklersiniz.
Evet, kadroda değişiklikler var. Batşhuayi uzun zaman sonra ilk 11'de.
Valencia var.
Valencia ilk 11'de. Arda var. Ne diyecektim? Mert Hakan Yandaş'ı istemiyorduk. 11'deymiş şu an maalesef. Onun yerine Crespo veya Zayt olsaydı şu an izlediğim kadro gayet güzel. Bugün farklı yeneceğimizi düşünüyorum. Maçımıza geçiyoruz.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Lig iyice kızıştı.
Lig iyice kızıştı. Beşiktaş bir anda koptu geldi yanımıza.
Maç ama bir maçı fazla Beşiktaş'ın.
Evet. Oo.
Rossi. Aman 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 aman. Maç Giresun'da oynanıyor. Ne oldu beni? Hızlı başladı Fenerliler. Fenerbahçe hızlı başladı.
Evet.
Haydi Giresun. Haydi Giresun. Haydi Giresun. Yar yar haydi Giresun.
Giresun.
Giresun ilk şeyde neydi?
Söyle.
Aylar önce Giresunspor Fener'i öyle bir yendi ki Fener bir dağıldı bir dağıldı. Ondan sonra Galatasaray'da kabak çiçeği gibi bir açıldı bir açıldı. Durum bu duruma geldi. İnşallah şimdi bugün yener.
Ligin ilk yarısında Giresunspor Fenerbahçe'yi de Galatasaray'ı da kendi sahasında yendi. O galibiyetler olmasaydı şu an tamamen dipteydi. Zaten düşme potasında. Ama Giresun yenilgisinden sonra Fenerbahçe evet biraz dağılmıştı.
Evet anne, kaç kaç biter?
Maç mı? Bu maç valla Fener baksana güzel pozisyonlara giriyor.
Şimdi kale sahasına bir pas son anda.
Kaç? Baba sen kaç kaç diyorsun?
Kaç kaç biter?
Serginho.
Kaç kaç biter? Ya bence Fener maçı alır gibi geliyor bana.
Kaç kaç biter? Alır biliyoruz da.
İşte.
Kaç kaç?
2-1. Hadi 2-1 diyeyim. 2-1 mi olacak? 2-1 ya Giresun alacak ya Fener alacak.
Reya yükseklik kazandırdı.
3-1 diyorum ben, sen?
Ben de 3-0 diyorum.
Kafayla Gareth dışarı yaptı.
Ya da 4-0 söyleyeyim. 4-0 4 farklı alırsak bizim için iyi olur. Giresunspor bugün bize gol atamaz diye düşünüyorum.
Vuruşunu kullanacak. Bitek'ten Giresunspor az önce yaşananlar.
Ay, da.
Özellikle burayı böyle kısa video halinde yayınlayacağım.
Hayrullah İtirazı var.
Penaltı. Penaltı. El var. El var.
Fenerbahçeli futbolcuların penaltı beklentisi.
El var penaltı.
Maçın hakemi Bahattin Şimşek.
El var penaltı.
Jorge Jesus ve tüm Fenerbahçeliler yedek kulübesinden dışarıya çıktılar.
Allah Allah.
Çok net bence penaltı.
Oyun hareketlendi.
Panik yok, panik yok. Eğer öyle bir şey varsa adam bakar verir. Pozisyon durmasını bekliyor. Yok diyor.
İletişimi kurdu mu herhangi bir şeyin köşe vuruşunu kullanacak.
Hayatım yok.
He.
Hayır hayatım yok.
Nasıl yok ya?
Yok hayatım.
Az önce ceza sahasında yaşananlar ekranlarınızda.
Top geri tepiyor bak.
Yoğun itirazı oldu Fenerbahçe yedek kulübesinin ve Fenerbahçeli futbolcuların.
Biz kola çarptıysa.
Ben açık sandım. Dirseğine çarptı sandım da yok değilmiş.
Bak böyle.
Bahattin Şimşek. Bir ayak
Ah be!
Aa, kaleci.
Kurtardı Rossi'nin vuruşu.
Kaleci doğru zamanda doğru bir karar vererek topu yaktı ve aldı.
16. dakika. İlk önemli atak, ilk önemli şans Fenerbahçe'de.
Rossi. Rossi senede bir gol atma hakkı var. Onun dışında atmıyor zaten.
İşte izliyoruz pozisyonu.
Burada hızlı vursana abi, sen niye böyle dokunuyorsun ya?
Baksana kaleci refleks.
Ferhat.
Aa, VAR'a gidiyor.
Aa.
İzlemeye gidiyor Bahattin Şimşek.
Şey şu var, şurada var ya.
VAR'dan izle uyarısı
Hı hı.
Burasında.
geldi.
Evet.
Konuşuyor işte.
Burada.
Kolu kapalı.
Yok canım, eliyle vuruyor.
VAR'da
Evet böyle vuruyor da.
Bir şey oluyor zaten.
Bak.
izlenen pozisyon.
Penaltı değil bence ya. Bu pozisyonlarda penaltı ne bileyim ben.
El oynama. Döndü ceza sahasına doğru pozisyonu izledi ve penaltı noktasını gösteriyor.
Penaltı.
Hiç şaşırdık mı?
Fenerbahçe kullanacak penaltı vuruşunu.
Şaşırmadık. Fenerbahçe penaltı
Mücadelede 19. dakika.
Kesin
kazandı.
Çotanak Spor Kompleksinde
Valencia kullanıyor.
Adamın eli böyle kapalıydı.
Michy Batshuayi topu eline aldı.
Eli kapalı değil. 100 kere izledim pozisyonu. Eli böyle ama ne bileyim ben, penaltı
Uzun bir aranın ardından Batshuayi takım.
vermese de vermeyebilirdi.
Yani Fenerbahçe olunca
Valencia diyecek.
İşte
hayat
Bak kapalı dediğin eli görüyor musun?
orta. Burada VAR'dan gelen ikaz
al.
Baba az
O anki
sonrasında görüntü izledi Bahattin
önce
refleks.
Şimşek ve penaltı noktayı gösterdi.
Valencia var mı?
Fenerbahçe ihtimalle başarılar diledi.
Bu kullanacak. Nedir bunun adı?
Batshuayi topun başında, Valencia bıraktı.
Ben neden de Bahçe'yi diyecektim.
Hayret.
Ferhat ve Batshuayi karşı karşıya.
Kesin Bahçe'yi.
20. dakika. Fenerbahçe için öne geçme şansı.
Kaçan gol. İki tane aynı yere kaçırmış.
Ferhat mı? Batshuayi mi?
Maçın 19. dakikası yine Fenerbahçe, yine penaltı.
Batshuayi çok fazla gerilmedi. Batshuayi mi?
Elle oynamasın.
Ferhat mı?
Elle oynama. Yani bu voleybol maçı değil, basket maçı değil.
İşaret geldi. Batshuayi geldi. Batshuayi
Ve gol!
Gol! Gol!
Yarasa!
Ay.
Ya.
Michy Batshuayi.
Şaşırdık mı? Ben şaşırmadım.
Ben de şaşırmadım çünkü bugün fark atacağız daha. Gibiydi.
Penaltımsımsı bir şey.
Onu Galatasaray için yapıyorlar. Fenerbahçe için yapamazlar.
Sımsısı bir şey.
Çünkü Fenerbahçe'de nettir ya değildir ya.
Her tabii hayatım. Her maçta mı net sizin penaltılarınız?
Yani her Maçta.
her maçta mı ya? Ya her maçta size penaltı geliyor.
Ya adam böyle böyle çıkarsa, böyle Çıkması gereken böyle çıkarsa Penaltı olur.
adam böyle kolu. böyle. Adam kolu böyle vuruyor, ondan sonra kolu açılıyor.
İlkinde niye vermedi penaltıyı? İlkinde niye vermedi penaltıyı? Penaltı değildi çünkü.
Penaltı değil.
Kaç kişi izledi ya?
Penaltımsımsı
O 6 tane hakem izliyor. 6'sı da kör mü yani?
Biraz körler. Ya da para almışlardır.
Onu siz yaparsınız.
Ya boş versene Caniko.
Çamurlarda yanında oldu. Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin. Lay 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 la. Lay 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 la. Lay la la lay la la lay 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 la.
Vur! Ah çok hafif vurdun. Çok yavaş vurdun.
Valencia çok topla oynuyorsun abi. Ver ayağından birine gitsin ya.
Giresunspor 38.
Kaybettiği topun arkasından bile gülerek gidiyor adam.
38. dakikada Giresun
Ya çok net pozisyon ya. Düzgün vursa
kaleye kadar geldi.
vuramamış.
Düzgün vuramamış hayatım ya. Geliyorlar, geliyorlar.
Tekrar Attila Szalai.
Teker teker geliyorlar. Duyduk duymadık demeyin.
Giresun'da tribünlerin ayağa kalktığı an 40. dakika.
Bir an önce ikinci golü atmamız lazım. Da bu futbolda gol atacağımız zor.
Aha da son dakikalar. Aa!
Attila Szalai'den İrfan.
Anam öyle bir hızlı vurdu ki.
Kendi kalemize atıyorduk.
Evet.
43. dakika.
Giresun'un 3. pozisyonu. Ya Fenerbahçe böyle giderse
Gol yiyecek. Gol yiyecek, gol yiyecek.
bir Giresun faciası daha yaşanır yaşanmaz inşallah.
Attım ben diyor.
İsmail Yüksek sarı kart gördü. Tehlikeli bir yerden serbest vuruş kazandı Giresunspor. İlk yarının son dakikaları.
Bak adam geri düşmüyor ilkten, ikinciye düş yapıyor.
Kalenin içine girip düşüyor ya cezası. Ya arkadaş. Burada bir şey yok. Burada var.
Evet.
Sarı kartı gördü burada. Maçın içerisine.
İrfan Can kalede dikkatli.
Gol gelirse bununla vuracağım size.
Görkem atladı. Alper geliyor. Alper kaleye doğru Batshuayi'ye çarptı.
Oo, bir şey söyleyeyim mi?
Savunmadan döndü.
Gitseydi tehlikeliydi.
Serginho
Aha.
Lan mal.
uzaklaştırmak istedi.
Hadi, hadi be.
Ay, çok kritik.
Sol kanada Sainz kontrol etti.
Lan giy vurun lan.
Aha.
Pereira içeri baktı.
Ah, Emre, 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 inanmıyorum.
Son anda bir müdahale geldi.
Nasıl geçti onu?
Ne oluyor sana ya?
45 artı 3. dakika.
Emre.
Bitexen Giresunspor ilk yarının son dakikaları geliyor.
Ya nasıldı öyle?
Alper top aldı. Alper kaleye baktı.
Haydi atın artık. Ya vurun, vurun, vurun.
Sert bir şut.
Oh!
Emre bu kaçıncı pozisyon?
Dakika.
Emre bu kaçıncı pozisyon?
Bayrak kalktı.
Bayrak kalktı.
Korner.
Dışarıdan çevrildiğini söylüyor. Maçın hakemi Bahattin Şimşek.
Pozisyona bak ya.
Nasıl bir şey o ya?
Dur başladı.
45 artı 3. dakika.
Haydi haydi elinize gelen fırsatları değerlendirin ya.
Allah Allah Allah.
Oo. Oo.
Şimdi orta içeriye.
Ya nereye attın abi?
Samet karşılıyor.
Fenerbahçe panikledi.
Bitexen Giresunspor.
Ya maçın son dakikalarında Giresun o kadar güzel ataklara girdi ki Fenerbahçe de ufak bir panikledi. Yani kaleye top 4-5 kez gitti geldi. Hele son o top böyle kaleyi sıyırdı geçti ya. Çok büyük bir heyecandı. Allah tebrik ediyorum futbolcuları.
Fenerbahçe çok kötü oynuyor. Yani pozisyon olmayan bir pozisyondan penaltı uydurmasıyla 1-0 öne geçtik. Ama onun dışında ne atak var ne pozisyon var. Valencia en az 10 tane top kaptırdı ki bunun çoğu bizim kalemizde pozisyon oldu.
Valencia çıkmalı.
Giresunspor son 10-15 dakika içinde en az 4 tane ya da 5 tane gol pozisyonu yakaladı. Kaleci İrfan Can birkaç tanesini zor kurtardı, hatta güzel kurtardı. Takımın kendine gelmesi lazım. Bu maç bizim için çok önemli.
Sirkeli.
Artık şey yok yani, puan kaybetmeye tahammülümüz yok. Kazanmaları lazım. Valencia, Rossi ve Mert Hakan ikinci yarıda umarım çıkarlar.
Evet. Gol olursa ben de size burunla vuracağım.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çıp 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 çıp.
Evet arkadaşlar, maçımızın ikinci yarısı başlıyor.
İkinci yarısı başladı. İnşallah ikinci yarıda verimli bir spor izleriz.
Evet, güzel bir maç izleyelim.
Yani.
Fenerbahçe bu aralar tutuklu değil, tutuk.
Tutuklu.
Kelepçe.
Tutukladılar Fener'i. <laughs>
Maçımız başladı. Fenerbahçe'den güzel bir futbol bekliyorum.
Giresunspor'dan güzel futbol bekliyorum.
İlk yarıda gene bizi kanser etmeye devam etti. Bir gol atıyor. Ondan sonra yat babam yat. Sonra son dakikalarda bir gol yiyoruz.
Aynen öyle.
İsmail.
Hepimiz perişan.
Fatiha.
Yükseklik kazandırdı İsmail.
Tekrar top kendisine geldi. Görkem orada.
Oyunu değiştirecek
Alışın hayatım, alışın.
Zayt hareketlendi. Mert Hakan orada Samet.
oyuncularımız var bence.
Bu arada o kadar çok izleyicilerimiz var ki, o kadar çok bizi destekleyenler var ki.
Alper. Alper pasını verdi Bayç'e. Çaprazda Bayiç sol ayağıyla.
Aa, gol mü?
Bayiç vurdu.
De değilmiş ya.
İrfan Can.
Ya izleyen herkesten
Can kontrol etti. Mert Hakan.
tuttuğu takımları altı yorumlara yazarsa çok mutlu oluruz.
Arda Güler beklemeye hazırdı. Mert Hakan sola döndü. Enner Valencia yanında Rossi.
Bakalım fenerbahçe mi daha çok, Galatasaraylı izleyenlerimiz mi daha çok?
Valencia. Karşısında Serginho.
Galatasaraylı izleyenlerimiz daha çok hayatım.
Şimdi Rossi.
Çünkü Galatasaray maçlarımız müthiş derecede çok güzel izleniyor.
Bu 3-1 bitecek.
Valencia.
Bu 3-1 bitecek.
İsmail.
Fener'in yenildiği maçlar çok izleniyor Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe'nin artık yok. Evet. Fenerbahçe yenilince çok izleniyor çünkü Galatasaraylılar <laughs> çok izliyor o maçı hayatım. Keyif alıyorlar, keyif.
Zayt oyuna girecek.
İkinci isim Mert Hakan.
Aşkım en az orada maç belki de 3-4 dakika durdu. Neden o zaman değiştirmiyordu, maç başlayınca değiştiriyorlar?
Türk futbolunun
Sarı kart gördü Fatih
Çok saçma.
gelişmeme sebeplerinden birisi işte.
İsmail'in.
Oyuncu değişikliğini zaman
Allah
Ve
kazanmak için
Allah.
Valencia.
kullanıyorlar. Fenerbahçe'si sen o zaman kazansan ne olacak?
Üçüncü isim de Valencia. 60.
Aa, Valencia çıktı.
dakikada
Valencia çıkması gerekiyordu.
son yarım saat çalışıyor Rossi. Rossi pası Zayt ceza sahasında. Miha Zajc.
Aman.
Miha
Aa! Aman.
Allah'ım!
Zayt ne vuruşu?
Aman.
Ferhat.
Allah'ım!
Aman. Gol geliyordu.
64.
Kim attı onu?
dakika.
Zayt.
Kim?
Fenerbahçe ikinci gole yaklaştı.
Kim?
Miha Zajc müthiş hareketler.
Zayt aynı şekilde topu vurama.
Köşeyi düşündü ama
Topu atama.
Güzel vurdu da kaleci kurtardı be.
Ferhat uzandı.
Kaleci kurtardı tabii ya.
Çok güzel girmiş.
Çok güzel kurtardı.
Helal olsun. Bak aynen şu hareketle birini daha geçiyor.
2-3 kişi geçmiş.
Yukarı vursana be oğlum biraz.
Mejia kenara geldi. Kale Samet'ten.
Emre.
Ferdi topu aldı. Miha Zajc'tan
Koca.
Ya ne yapıyorsunuz abi ya?
Kuas.
Ne yapıyorlar? Top oynuyorlar hayatım bak.
Crespo'dan kurtardı Kuas.
Bak bak.
Samet yine. Arka arkaya ikinci kritik müdahalesi Samet'in.
Vallahi
Ferdi.
Oo.
Alper'in müdahalesi.
futbol var ya, futbolluktan çıkmaya başladı ya.
Aa, vur, vurun, vurun lan.
Hareketlendi. Çaprazda Zayt Crespo'dan müdahalede bulundu.
Lan vur, vur.
Sergio pası verdi.
Aa, gol, gol, gol be, gol, gol, gol.
Ya sayılır ya.
Giresunspor 67. dakikada bir gol attı.
Beraberlik golü yakalıyor.
Şu an durum eşit.
Giresun'da skor 1-1. Müthiş bir gol.
Çok güzel gol attı Giresunspor.
68. dakika Bayiç. Bitex'ten Giresunspor 1, Fenerbahçe 1.
Böyle direğe böyle sekti. Top dedi ki ben bu kaleye gireceğim. Ve girdi.
Kaleci İrfan Can'ın yapacak hiçbir şey yok.
Nay naray naray nara nara nay.
Giresun'da skor 1-1, maç yeniden başlıyor.
Aşkım maç yeniden başlıyor.
Bitecek biraz da.
Maç yeniden başlıyor.
İşte gol öncesinde yaşananlar.
Aşkım bu beraberlik Giresun'un işine yarar ama Fener'in yaramaz.
Adrian Szalai sektirdi. Serginho ve Ferhat.
Friki kullanıyor Fenerbahçe. 71. dakika.
Tabii kullanabilirsin Suriyeli.
Arda var topun başında.
Arda
Haydi Arda, hadi be oğlum. Bugün iyi oynamadın, biz kendini affettir.
ve Crespo topun başındalar. 71. dakika bitti, 72. dakika. Arda Güler geliyor Arda. Kaleye doğru Arda vuruyor. Yerden dışarıya.
Dışarı attı. Goodbye.
Arda.
O ne oluyor lan?
Mike başını tuttu.
Ne oldu?
Bir Emre'yi alması lazım bak. Tam Emre'lik bir oyun olmaya başladı aslında.
Rossi.
Arda bugün hiç yok ya.
Pedro'ya neden yanaşmadın dedi Arda. Rakibi alan ortasına kadar geldi.
Hadi be oğlum.
Osayi Samuel. Hayrullah karşısında. Bir çalım da ona.
Hadi be oğlum.
Osayi Samuel. Savunmanın müdahalesi.
Ah be.
Bitti. Game over.
Ferhat.
Türkiye'nin futbol anlayışı işte. Kaleci topu dışarı atsın, yarım saat yatın ya.
Geliyor. Giresunspor geliyor.
Campuzano. Döndü Ferhat.
Adamlara ya basın ya.
Daniel Serginho'ya.
Adamlar uzun topla çıkıyorlar. Uzun topla.
İrfan Can uzaklaştırıyor.
Oğlum Atilla bir tane işe yara ya. Bir tane işe yara sen ya.
İrfan Can. Tribünleri ayağa kaldırıyor Görkem.
Oğlum burada puan kaybedersek biter her şey ya. Her şey biter ya. Böyle futbol mu olur Allah rızası için ya.
İki oyuncu.
Yemin son 15 dakikadır hiçbir şey oynanmıyor ya. Adamlar gol attıdan beri bir şey oynanmıyor statta ya.
Faruk Can ve Doğan. 90.
90 yaptılar ya.
dakikada iki oyuncu değişikliği.
Vallahi billahi 85'ten beri top oyuna girmedi ya. 9 dakikadır top oynanmıyor maçta ya.
9 dakika daha oynanacak bu kritik mücadele.
Dakika mı?
Ferdi.
Hiçbir şey değil ya.
9 dakika.
Ferdi.
Gamze o 20 dakika önce gol attılar, 15 dakikadır top oynanmıyor ya.
Heyecan dolu bir 9 dakika bizleri bekliyor Giresun'da.
9 dakikada merak etme Fenerbahçe bu gol atar.
Rossi. Rossi'nin pası Arda'ya.
Atamaz bu. Bizim bu geri zekalılar atamaz.
Arda müdahale var. Köşe vuruşu.
Ay şimdi 9 dakika ne öyle ya?
Murat'tan top dışarıya çıktı.
Top mu ayağında tutabiliyorlar? Ne bok yapıyorlar ha? Böyle kornelde mornelde penaltı yaptırırlar anca.
Sinirlenme.
90+1.
Sinirlenme.
dakika. Köşe vuruşu kullanıyor Fenerbahçe.
Bu ne ya? İyice sinir hastası oldun he.
Arda geliyor. Yap Şimşek. Faruk Can.
3-5 kere izledik şu pozisyonu, daha tacı kullanmadılar ya.
Attila Szalai.
Kullanmışlar evet.
Bir zahmet olmuş.
Ferdi. Kullanacak işte.
Öyle bir kural çıkacak ki futbolcu hakeme bir metreden fazla yaklaşamayacak.
Bu pozisyon sonrasında başında 90+6. dakika Arda geliyor Arda. Vuruyor Arda. Son anda.
Aa, Arda'ya bak sen ve kalecinin
Oh!
Mükemmel bir vuruş ve
Ah be abi ya.
Sinirlendim.
Ah be abi ya.
Arda heyecan dorukta ceza sahasına, kale sahası içine bir vuruş, karambol, savunma uzaklaştırıyor.
şey. Aman aman o karambolde gol atmıyor diyecektin.
Zayt'ın vuruşu.
Ay.
Fenerbahçe kullanacak taç atışını.
Aa ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın sen?
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Emre.
Devam.
Neymiş bir şey yok hayatım.
Saha kenarı
Sen bir çalışana öyle dokunamazsın ya.
geriliyor.
Teknik direktöre sen öyle itikleyemezsin ya.
90+7. dakika.
Ne yapacak?
Ne adam bir şey mi yaptı?
Oradan geçmesi lazım.
Ben direkt kırmızı kart veririm. Direkt kırmızı kart.
Veremez ya. Niye kırmızı kart veriyor ya?
Direkt kırmızı kart veririm.
Giresun'da.
Aa bak çıldırdı adam.
Baba baba.
Haklı.
Osayi Samuel'e oradan Giresun yedek kulübesine bir sarı kart.
Serbest vuruş.
Değil mi bu?
Kafası koptu. Koptu kafası.
90 artı 10.
Değil mi? Değil mi?
dakika.
Baba dirseğine bak.
Atak atar, ikisi de atar çıkıyor hayatım. Hiçbir şey yok orada.
Onlar son saniyeler.
Bu da gol olmazsa biter maç.
Önünde kaldı Rossi. Savunmaya çarptı. Top yan filelerde, köşe vuruşu. Üzerine Arda yapıyor ortayı ceza sahası.
Ah oğlum.
Bitti.
Maç bitti.
Bahattin Şimşek maçı bitiriyor.
Maç bitti. Çok kritik bir haftada Fener 3 puan alması gerekiyorken 1 puanla yetindi.
Giresun'da Bitexen Giresunspor 1, Fenerbahçe 1 maçın sonucu.
Üçüncülükte kalmaya bu gidişle devam edecek. Geçmiş olsun hayatım.
Ne derbi kazanmış ne de bütün ligin dibindeki takımlara puan kaybetmişiz. Fenerbahçe bu kafayla ne şampiyon olur ne de Fenerbahçe'den bir bok olur. Fark atacağız dediğimiz takıma berabere kalıyoruz ki Giresunspor Fenerbahçe'den daha iyi oynadı.
Evet.
Yani çok gol kaçırdı. Atağımız yok. Doğru düzgün gol yiyene kadar atak yapmıyoruz ya. Bu Jesus kör mü? Bu Jesus mal mı yani? Bunu niye görmüyor? Fenerbahçe gol yiyene kadar kendi aralarında pas yapıyorlar. %75 topla oynasan ne olur? Oynamasan ne olur? Bu saatten sonra ne şampiyonluk gelir ne de ikincilik. Üçüncülük bile bize az. Yani dördüncü, beşinci olsun. Hiçbir derbi kazanama. Ümraniyespor'a yenil, berabere kal. Giresunspor'a kendi evinde yenil, deplasmanda berabere kal. İstanbulspor'a 2-0'dan maç ver.
Kavga var.
Fenerbahçe bu kafayla Fenerbahçe'den bir bok olmaz. Beni Fenerbahçeli yapanın da
<laughs> Aşkım baksana, Fenerler bugün çok agresifler baksana.
Kendi baba.
puan kaybedersen agresif olursun hayatım.
Evet hayatım, orası öyle de yani hiç gerek yok.
Mutlu mu olması lazım şimdi adamların? Şampiyonluğa giden bir takım puan kaybı normal yani.
Fenerbahçe'ye geçmiş olsun diliyoruz ve Galatasaray'ımın yarınki maçında görüşmek üzere.